Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, müsteşrikler ve yerli tilmizlerinin en temel hedefi Kur'an, sünnet ve alimlerin sözleri etrafında şüpheler oluşturup Müslüman zihinleri bulandırarak onları haktan alıkoymaktır. Düne kadar hadislerin hakkında akıl almaz iftiralar atanlar, muhaddis alimlere, İmam Buhari ve Müslimlere tapılan putlar diyenler, mezhepleri ve imamlarını farklı düşünmekle ve karar vermekle suçlayanlar, sonunda kirli ellerini Kur'an'a uzattılar. Amaçları Kur'an'a olan güveni sarsmaktır. Bu projenin arkasında dikkat edin, ülkemizde İslam düşmanı, sağcı, solcu, milliyetçi, ateist, dinsiz tüm kitleler bulunmaktadır. Modern manada güya Kur'an'a mana vermek isteyen hükmünü günümüz şartlarına göre değiştirip yeni dünya düzeninde yeni Müslüman hayatı bina etme girişimine girmektedirler. Bunu düşünen kimselerin kitaplarında, sundukları tebliğlerinde niyetleri açıkça okunmaktadır. Adam dileyen dilediği gibi Kur'an'ı okuyup mana versin diyebiliyor. Hüküm koyabilir diyor. Bunu demekten çekinmiyor. Üstelik bunlar ilahiyatlarda öğretim görevlisi olarak dersler vermektedirler. Bakınız onlardan biri olan İlhami Güler şöyle demektedir. Kur'an bütünüyle ölçü değildir, örnektir. Örneği kavrayan, Allah'ın karakterini ve insanlardan ne istediğini anlayan mümin Allah gibi sorun çözer. Kitap yazar, hüküm koyar. Bakınız kardeşlerim, sözün çirkefliğine bakınız. Güler'e göre Kur'an müminler için kıstas, ölçü, kanun, rehber değil. Aksine okunup, örnek alınıp Allah gibi hüküm koymaya, kanun belirlemeye örnek alınacak bir kitaptır. Buradaki örneklik ölçü manasında değil, onun tavrı gibi izlenecek bir örnekliktir. İnsan Kur'an ne yapmışsa aynı şekilde o da hüküm koyup hüküm çıkartmaya güç yetirendir denilmektedir. Şimdi bu tarihselci zatın sözünde makul ve maruf bir niyet arayabilir miyiz? Müslüman birey Kur'an'a ölçü kanun gözüyle bakmaz mı kardeşlerim? Kur'an ilahi söz ve hükümdür. İnsan nasıl olur da kendini Kur'an'la eşit görür? Onun gibi hüküm koyucu olduğuna inanır. Allah'ın hüküm koymasını kendime örnek alıp benim hüküm koymam mümkün olur mu? İşte modern hoca tiplemesi böyle zuhur ediyor. Dine, modern manada çağın şartlarına uygun, toplumun son dönem yapısına uyumlu bir din modeli şekli ortaya konulmaya çalışılıyor. Bu fikrin arka planında kafaya ve toplum yapısına uygun din oluşturma modeli değerli kardeşlerim yatmaktadır.
Şimdi gelelim tarihselcilerin Kur'an'ın hükmü ayeti belli bir zamana, kültüre, topluma hastır. Bu yüzden artık o dönemin illeti, bağlayıcı şartı kalkmıştır. Hükmünü uygulamak zorunluluğu yoktur. Kendi çağımızın şartlarını gözeterek hayatımızı bina etmeliyiz sözünü tartışmaya, konuşmaya, bir bakıma da onlara cevap vermeye. Şunu iyi bilelim ki kardeşlerim, Kur'an'ın hiçbir ayeti belli bir zamana, kültüre, örfe, topluma has kılınamaz. Kur'an'da çözümleri bulunan hiçbir problem indirildiği dönem ve toplumda görülüp sonradan tarihin sahnesinden silinmiş problemler değildir. İlk bakışta bize hitap etmiyormuş gibi görünen ayetlerin Allah'ın koyduğu Kur'an'ın kendi kendisini açıklaması metoduyla okunduğunda kıyamete kadar geçerli olacak hükümler içerdiği görülecektir. İşte şu ayetler Kur'an'ın evrenselliğini ortaya koymaktadır kardeşlerim. Bu Kur'an bana vahiy edildi ki sizi ve ulaştığı kişileri onunla uyarayım. En'am suresi 19. Ayette görüldüğü gibi Kur'an hem ashaba hem de onu her asırda işitenlere bir uyarı niteliğindedir. O gün onları bağlayan her ayet bugün insanları da bağlamaktadır. O gün ayetleri ve hükümleri nasıl bağlayıcı ise bugün de bağlayıcıdır. Kur'an her çağa hitap eden kalplere şifa, akıllara deva niteliğindedir kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala ayeti celilede şöyle buyurmaktadır. Dediler ki Yahudi olandan başkası cennete giremez ya da Hristiyan olandan başkası. Bu onların kuruntusudur. De ki eğer doğru söylüyorsanız delilinizi getirin. Bakara suresi 111. ayeti kerime. Bakınız Allah Subhanahu ve Teala Kur'an'ın indiği anda bile Allah'ın kitaplarından olan ancak tahrif edilmemiş boyutuyla Tevrat ve İncil'de bu sözlerinin delili varsa getirsinler, getirsinler görelim, inanalım demektedir. Yani madem sözünüz doğruysa ey ehli kitap, kitabınızdan delil getirin. Buyurun delil sunun, ikna edin Müslümanları denilmektedir. Tarihte kalmış Tevrat ve İncil'in Kur'an indiği bir esnada delilinin getirilmesi istenmesi anlaşılıyor ki tarihselci bir bakışın iddialarının ne kadar çürük olduğunu anlıyoruz. 600 yıl sonra inmiştir Kur'an. Değerli kardeşlerim, İncil'den 600 yıl sonra bu zaman dilimi içerisinde bile bakınız Allah'ın kitabı onlara meydan okuyor. Elinizde, kitabınızda, tahrif olunmamış kitabınızda deliliniz varsa getirin, Müslümanlar inansın denilmektedir. Demek ki tarihselcilik boyutu çürüktür kardeşlerim. Allah bile ayetinde tarihsel boyuta bakmıyor. O kitabın 600 yıl önce bile olsa hükmü duruyorsa, elleriyle değiştirmemişlerse onları getirip ortaya koymaları bunlardan istenmektedir.
Yine bir başka ayet-i kerimede bugün dininizi olgunlaştırdım, size olan nimetimi tamamladım, size din olarak İslam'ı uygun gördüm. Maide suresi 3. ayet-i kerime tarihselci bakış açısını çürüten bir ayet-i kerimedir. Bu ayet tüm çağları kapsayan, bağlayan, yükümlü kılan evrensel bir ayettir. Bu ayeti görüp Kur'an'ın hükmü, emri, bağlayıcılığı tarihte kalmıştır demek büyük bir zındıklıktır. Büyük bir art niyetliktir. Bunu ancak kafirin ekmeğine yağ süren insanlar yapar. Zaten bu fikirler batı menşelidir. İslam alimlerinin üzerinde durmadığı, üzerinde konuşmadığı bir konudur. Bir başka ayeti kerime getirelim. Rabbinin kitabından sana vahyedilene uy. Onun sözlerinin yerine geçecek bir şey yoktur. Ondan başka sığınacak bir yer bulamazsın. Kehf suresi 27. ayeti kerime. Bakınız Allah subhanahu ve teala haber veriyor. Allah'ın sözlerinin yerine geçecek, hükmünün yerine geçecek, yasasının yerine geçecek, koyduğu emrinin yerine geçecek bir şeyin olmaması demek, Kur'an'ın indiği zamana mahsus olmadığını, tüm zamanları içerdiğini açıkça ortaya koyuyor kardeşlerim. Bugün Allah'ın sözlerinin yerine geçecek <clears throat> bir şey var mıdır? Yoksa Allah'ın sözlerinin yerine geçecek olanlar tarihselcilerin hadsiz iddiaları mıdır? Bir başka ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Allah'ın ayetlerini etkisizleştirmeye çalışanlar, onları görmezlikten gelenlerden, kafirlerden başkası değildir. Mü'min suresi 4. ayeti kerime. Bakınız iyi bilelim ki ayetlerin hükmünü geçersiz kılan inkar eden gibidir. O tarihe gömen imanını küfürle değiştiren gibidir. Ayetleri ve hükümlerini bağlayıcı görmeyenler onları etkisiz kılmaya çalışanlardır. Bu düşünce sahipleri hangi akım içinde olurlarsa olsunlar, müminlerin dininden değillerdir, zındıklardır. Kur'an'a ve peygambere karşı düşmanlık içindedirler. Kur'an'ın hiçbir ayeti belli bir zamana, kültüre, örfe, topluma has kılınamayacak kadar nettir. Zaten bir kitabın Allah'ın kitabı olması da bunu gerekli kılar kardeşlerim. Kur'an'da çözümleri bulunan hiçbir problemin indirildiği dönem ve toplumda görülüp sonradan tarihten silinmiş problemler olduğunu iddia edemeyiz. İlk bakışta bize hitap etmiyormuş gibi görülen ayetlerin Allah'ın koyduğu Kur'an'ın kendi kendisini açıklaması metoduyla okunduğunda kıyamete kadar geçerli olacak hükümler içerdiği görülecektir kardeşlerim. O halde Kur'an kendinden önceki kitapları tasdik eden, kendinden öncekilerle arasında tasdik ilişkisi bulunduran, ayrıca tarihsellik boyutuna asla değer vermeyen, Ve şumullü evrensel, her çağı, her coğrafyayı kapsayan değerli kardeşlerim Allah'ın kitabıdır. Allah Subhanahu ve Teala bizi böyle bir inancın yolunda giden müminlerden eylesin. Rabbim bizi tarihselcilerin ve onun gibi benzer sapık fırkaların yolundan muhafaza eylesin.